Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Görüşürüz gibi Captain Tsubasa A C yeni haberlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, işte beklenen o an geldi. Gönül isterdi ki Diaz'ı sunalım ama Fransa takımının Junior Youth onuru için kupayı korumalıyız. Ellesit PİERRE. Hoş geliyor S S R on üç Mayıs'ta İnşallah karşımızda göreceğiz. Evet, bir hemen bir videosunu izleyelim. Abim bak bak, görüyor musun neler yapıyor? Bu arada bu Misugi'nin şeyi, sikerim belanı. Ne vardı bir dakika? Çalım dayı mükemmel. Intercept ve rövaşata. Şimdi iki tane tackle skill daha gelmesi lazım. Tackle olabilir. Şut yüzde yüz gelmesi lazım oğlum. PİERRE'e şut nasıl gelmiyor amına koyayım? Şut olması yüzde yüz lazım. PİERRE. Ellesit PİERRE. Abim be. Ama galiba bütün skill'lerin animasyonlarını direkt yüklememişler. Keşke yükleselermiş yani. Abim ya abim. Güller içinde şeyler yapıyor. PİERRE kaç diyor? yüz yirmi çekilişe garanti bir tane veriyor. Altın ticket olacak muhtemelen zaten. Yüksek ihtimalle, büyük ihtimalle altın ticket PİERRE. Abim ya. Gönül ister ki burada Schneider'ları görelim, Diaz'ları görelim ama PİERRE de idare ediyor. Victorino nerede acaba? Onu bilmiyor kimse. Victorino da muhtemelen altın bilete gelecektir. Bir oyuna girelim bakalım oyuna neler gelmiş veya gelmemiş. Evet beyler, tam tamına bir hafta sonra PİERRE karşımızda olacak. Acaba buraya gelmiş mi? Bence gelmemiştir. Yüksek ihtimalle, büyük ihtimalle. Bakalım bir. No Japonlar yok. Yok, buraya gelmemiş. Dayı ben çok merak ediyorum Pierre'ye. Acaba nasıl gelecek? Orta saha yüksek ihtimalle, çok yüksek ihtimalle hatta. Ama Rovaşata'sı olması beni biraz şaşırtmadı değil yani. Rovaşata hani. Rovaşata. Ne bileyim. Bir garipsemedim değil. Transferlerde zaten Zino Hernandez boy gösteriyor. Atanlar var, atmayanlar var. Bizim yüz yetmiş bir altın bilet var. Bir dakika, yirmi üç bine acaba kaç tane alabiliyoruz? Bir yüz tane, yüz tane, on sekiz, yüz yirmi, yüz otuz tane alıyoruzdur herhalde ya.
Ha. Kaç? yirmi üç. Aynen yüz otuz tane, üç yüz tane. Tam tamına üç yüz tane altın şeyimiz var. Biletimiz var. Yani iki tane altın oyuncuyu garanti, garantilemiş durumdayız. Gelecek iki tane altın oyuncuyu direkt cebe indireceğiz. Hayretle hiç eventlere falan hiç haber haber gelmedi. Yüksek ihtimalle daha yeni duyurdular PİERRE'in geleceğini. İnşallah gelir diyelim. Güzel gelir diyelim hatta, yani Den gibi adama hiç ortalıkta gözükmüyor. Atanlar var mıdır yok mudur bilmiyorum ama bir Kaltz etkisi verir mi tartışılır ya. Kaltz mükemmel bir şey. Kaltz dünyanın yedinci harikası resmen. Bir takıma bakalım dayı nereye gelir muhtemelen. Şimdi gelirse acaba Misugi'nin yerini tutar mı ha? Aynı rövaşataya sahip bu arada Misugi ile. Neredesin dayı? Bakalım. Aynısı. Tıpatıp aynısı. Skill'leri benzer mi acaba? Onu da bilmiyorum. Şimdi bizde gelirse Takeshi'yi çok seviyorum ya. Takeshi. Takeshi'yi seviyorum dayı. Bilmiyorum vallahi, çok kararsızım. İkilemde kalmış durumdayım. Ya, muhtemelen bunların ya Takeshi ya Misugi birini gözden çıkaracağız artık. Mecburen yapacak bir şey yok çünkü. Birisi takımdan gidecek ama hangisi işte. Kaltz abim yerini garantilemiş durumda yüzde yüz. Yani banko kadroda. Evet, PİERRE'i de böyle anlatmış olduk. PİERRE inşallah güzel gelir. Hoş gelir. Hoş geldi hatta. Takımımıza direkt davetnamesini çıkaralım. Yeri hazır biz, biz de burada. İnşallah ikinci, üçüncü stepte alırız diye düşünüyorum. Neyse evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.